Hı.
Siyah zülfün tel tel etmiş uzatmış, salıvermiş ak gerdanın üstüne.
Leyli teyze sesini e, banda alacağım kere. Bir daha söylesek, beraber söylesek olur mu?
Söyleyek.
Haydi. Kadir Mevlam seni övmüş yaratmış.
Övmüş yaratmış, serdar etmiş güzellerin üstüne.
Güzeller üstüne.
Kadir Mevlam seni övmüş yaratmış, serdar etmiş güzellerin üstüne. Siyah zülfün tel tel etmiş uzatmış, salıvermiş ak gerdanın üstüne.
Tel atmış üstüne.
Siyah zülfün tel tel etmiş uzatmış, salıvermiş ak gerdanın üstüne. Yoğun, yoğun bu senin aşkına bu.
Ben ben çok duygulandım.
Duydun mu?
Ben de senin aşkına söyledim ama ben de aynısını sana ithaf ettim söylerken aynen içimden geçirdim. Ben de seni öyle seviyorum.
Beni böyle sesim hiç çıkmıyordu diyor. Niye çıktı Allah'ıma binlerce şükür.
He, kurban olduğum Mevlam. Ne bileyim cennet alada da böyle söyleşirik inşallah dostlarına.
İnşallah ya Rabbi, inşallah ya Rabbi.
Bir tane daha söyle bana hacı.
Bir de şey vardı ya Leyli teyze.
Neydi?
Ee, gidiyorum e, bilmem neye yare doğru gidiyorum diye bir ilahin vardı. Çok severdim onu. Nasıldı ya? İki e, neydi ya işte e, bil- neye doğru gidiyorum diyordun.
Neydi kelam?
Neydi o? Diyemedim. <clears throat>
Hatırlayamadım.
He,
Ellerimi açtım sana onu söyle.
yok o değil de benim dediğim şeydi ya. Yare doğru gidiyorum diyordu ya böyle çok güzeldi işte.
İşte hatırlayamadım bunun bir şeyini hatırlayamadım.
He, hatırlayamadın evet.
Hı.
Ben de hatırlayamadım. Ben de yazılıydı onu bir yere yazdıydım. O çok hoşuma giderdi sen söylerken. Peygamberimize hatırlatırdı o söz, onun sözleri.
Evet.
Çok güzel.
Dosta doğru gidiyorum.
He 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 öyleydi.
Ama başını hatırlayamadım.
Aynen. İnce, uzun ince miydi? Ne neydi ya? Bilmem.
Hı?
Var uzun ince bir yolda mı acaba?
Hı?
Uzun ince bir yolda ya dosta doğru git.
Uzun ince bir yoldayım da yere doğru gidiyorum.
Ha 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 ha.
Öyle bir şeydi.
Uzun ince bir yoldayım.
Gidiyorum gündüz gece.
O değildi de.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece. Bu şeyin türküsü gelen Aşık Veysel'in.
He, o Aşık Veysel'in de o değildi.
Dünyaya geldiğim anda, yaşadım hayli zamanda. İki kapılı bir handa, gidiyorum gündüz gece.
Gidiyorum gündüz gece.
Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece.
Ay.
Hepsi karşı kere. Bunlar sanman ki ne şöyle böyle, hepsi karşı.
Tabii ki evet. Bir de seninle şöyle bir hatıramız olduydu. Gel Leyli teyze dedim. Böyle Karacaoğlan'dan bir türkü söyledin de bana.
Hı.
Gel Leyli teyze dedim. Karacaoğlan da dedim gördüğü her güzele söylemiş dedim. Sadece güzellere söylemiş. Ama Yunus Emre dedim hep Allah'a aşığımış. Allah'a söylemiş deyince sen kara hemen böyle hiç cevap vermeden Karacaoğlan'dan bir dörtlük geldi diline. Şöyleydi.
Evet.
Hatır, hat, e, hatırlayabildin mi bilmiyorum da.
He. Dur bakayım. Hatırlamaya çalışırım onu şimdi.
Ya İşte e, güzel sevmiş diye ismim çekerler. E, haktan başka sevdiğim mi var benim?
Evet.
Öyleydi de başını hatırlayamadım. E, ağı oldu yediğimiz şekerler. E, güzel sevdi diye ismim.
Güzel sevdi diye ismim çekerler. Hak'tan başka sevdiğimi var benim.
He öyleydi.
Karaca olanlar da behey bekarlar.
Ha, ha.
Ağ oldu yediğimiz şekerler. Güzel sevdi diye ismim çekerler. Hak'tan başka sevdiğimi var benim.
Aynen ben ondan çok etkilenmiştim. Ben dedim yani sanki Karacaoğlan dile geldi de sanki kabrinden kalktı da bana sen öyle diyorsun, sen öyle, öyle zannediyorsun beni. Benim haktan başka sevdiğim mi var der gibi böyle karşıma dikildi zannettiydim.
Evet evet.
Allah rahmet eylesin hepsine.
Hepsine Allah rahmet eylesin. Herkese Allah rahmet eylesin. Şehit askerlerimize de rahmet eylesin canım.
Amin Leyli teyzem, amin, amin. Ümmeti Muhammed'e kurban olduğum Allah ölümüze, dirimize, çocuğumuza, yaşlımıza, gencimize rahmet eylesin.
Amin, amin, amin.
Evet.
Amin.
Gelsene Gülsen, gelsene aşağıya doğru.
Vallahi orada olduğunu bilseydim, önceden bilseydim belki de yürür giderdim. Bir, bir akşam eh, Leyli teyzem iyi olursa bugünlere bir gün bir gün akşam varayım olmazsa.
Yarın akşam gel yarın.
İnşallah haberleşek gene de bir durumuna ona göre.
Olur inşallah. Bakarık. Allah nasip ederse.
İnşallah canım, inşallah.
Ee, Leyli teyzemi çok yormayayım.
Tamam canım, tamam.
Ee, çok
Onu telefonu yandan uzak koydum biraz zaten. Çok yakın değil.
ee, çok mutlu oldum ama var ya Leyli teyze, şöyle ikimiz bir arada aynı eski günler gibi olduk. Üçümüz bir arada. O ilahilerin de beni yaktı bitirdi, ağladım ben.
Bir tane daha söylersin mi?
E, hastalanmazsa ben e, sabaha kadar dinlerim Leyli teyzemi. Kendine kıyamıyorum. Kendi bilir.
Ellerimi açtım sana geliyorum ya.
Ellerimi açtım sana da, ağlıyorum yana yana.
Yorum yana yana
Çok günahım lütfet bana, geldim kapına Allah'ım.
evet bana.
Çok günahım lütfet bana da, geldim kapına Allah'ım. Başka kapı yok ki gidem, bu günahlarımı dönüdem. Affedici sensin Rahman, geldim kapına Allah'ım. Affedici sensin Kerim, geldim kapına Allah'ım.
Cehennemin sıcağında. Devam et.
Yakma orada İslam alemin, her can der ki vay nefsime, geldim kapı Allah'ım.
Amin. Peki nefsime
Her can der ki vay nefsime,
nefsime.
geldim kapı Allah'ım.
Bir
Bitti gayrı hayatım.
Seher yerini de söyle, seher yeri.
iyice bir pilini bitirmeye karını. <laughs> O kurban olurum seni veren Allah'a.
Söyleyeyim.
Leyli teyzem canım benim. Oy oy.
Ben de sizin için söylüyorum. Ben de sizi çok seviyorum canım.
Seher yerini de söyle, bir kıta var, seher yeri.
Seher yeli ben demem şimdilik. Al git selamımı ver seher yeli. Mekke'ye tazime gel, götür gönlümü halı yap Kabe'ye ser seher yeli. Yanında beraber götür gönlümü, usula erkana yatır gönlümü.
Yatır gönlümü,
Arınsın zemzeme batır gönlümü.
yatır gönlümü.
Arkasını getiremedim ki.
Çok uzun bir ilahiydi bu. Vay ne kadar söylerdiniz Cemile teyzeyle ikiniz bir. Allah ona da rahmet eylesin.
Amin.
Ne güzel ilim meclislerinde coşa coşa nasıl da güzel söylenirdi bunlar. Allah'ım Allah'ım bizi cennetinde buluştur ya Rabbi.
Amin.
Allah kurban olduğum Allah. İyileşirsem size ki Allah izin verirse söylerim inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah.
He.
Allah sesini kısmasın. Ne diyeyim Leyli teyzem.
He. E, o gün orada şey, hastaneye gittik. Bir hemşire geldi. Benim şu sırtımda bir şeyim var. Tüpüm var, onu dolduruyor, boşaltıyor.
Heh,
Bir de güler yüzlü bir tatlı kız çocuğu ki ne? Hemşire.
hı,
Kızım dedim ki ben seni bir öpeyim dedim.
ve,
Öptüm. Diyor ki ne benim Fatma'yla Huriye oradaydı, yanımdaydı başımda. Annenizi ben bir öpebilir miyim dedi. Öpersin dediler. Yani de ben öptüm.
hı, hı.
Teyzem ben seni çok seviyorum diyor.
Vay.
Keşke görüntüler araydın Gülsen.
Şey yok diye aramadım ama e, sesi de şeye alıyorum. Öbür telefonum vardı.
Tamam. Bana da bana.
Bu kamera şeyli. Anca YouTube'a yüklersem atabilirim. Çünkü WhatsApp'tan kısa kesiyor. Gitmiyor ya Hacer.
Yani yufka yükledikten sonra bana da.
He inşallah. Öyle işte. C- Leyli teyze, Cemile teyzenin vefatından hiç haberim olmadı. Çok sonra duydum.
Oğlum hep kimse kimsenin haber olmadı ki.
Ama onu ile Mayıs ayında mıydı? Haziran ayında mıydı? Bir telefonda görüştüydük. Daha mı önceydi bilmiyorum.
Onunla da halleştik, helallaştıydık telefonda. On, ondan
Evet diyordu zaten, her zaman diyordu. Ben aradım mıydı, kendi aradı mı, kendini aratmıyorlardı.
ondan he he.
Abisini aramış bir gün şey tükenmiş. Şeyin, telefonun şeyi tükenmiş. Doldurmadılar.
Hı,
Kendi de öyle diyemedi ama kalbi abim aradı mı dedi. Tükenmiş dedi. Şimdi de dolmadı duruyor öyle dedi. Boş duruyor dedi.
hı. Ağustos'ta vefat etmiş herhalde.
Herhalde yaylaya götürükler yaylaya.
Hı hı.
Bir gün evvel götürüpler orada vefat edip gene geri getirirler.
Vay oraya görmeye şey etmiş daha.
He?
Oraya görünü, görmeye arzu etmiş demek ki.
Yok yok. Kızının kocasını oraya şey, imam olarak götürdüler.
He.
Mecbur onlar da bu kadın da götürmüşler.
Yürü.
Selamun aleyküm.
Evet.
Aleykümselam.
Neyse bakalım. Hacer.
Torunu geldi. Hadi görüşürüz Gülsen.
Haydi Allah'a emanet olun. Öpüyorum hepinizi.
Güle güle canım.
Hadi görüşürüz.
Güle güle sağ olasın.
Haydi.